Selam arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? Umarım ki hepiniz gayet iyisinizdir. Evet, bugün çok önemli bir konu ile sizlerin karşısındayım efendim. Ama ondan önce Kurban Bayramınız mübarek olsun gençler. Allah'ım tekrar nasip etsin inşallah. Evet, gelelim esas konuya. Bildiğiniz üzere geçenlerde çok yakın bir zamanda Brawl Talk yayınlandı ve izledik. Brawl Talk'un sonlarına doğru dikkat ederseniz yine her zaman olduğu gibi güzel bir kostüm hediyesi yapılacak içerik üreticileri tarafından. Ve bu sefer bu hediye verme, bu çekiliş işleminde ben de dahilim arkadaşlar. Harika bir haber. Gerçekten ben bu haberi <laughs> duyduğumda çok sevindim. Yani Kara Peri Janet kostümünü ben de sizlere hediye edebileceğim. Elimde 3 tane olacak. Bu 3 tane kostümü sizlere hediye edeceğim. Büyük bir ihtimalle hepsini ya YouTube üzerinden hediye ederim ya da hepsini Instagram üzerinden hediye ederim. Şu anlık böyle bir düşüncem var. Gayet de güzel bir kostüm. YouTube üzerinden hediye edersem büyük bir ihtimalle zaten yorumlarda falan bu videoda belirtmişimdir. Belirtmediysem de %100 zaten Instagram'da story atmışımdır. Evet gençler, bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Çekilişi linkler elime ulaştığı zaman direkt yapacağım, hiç bekletmeyeceğim. Bilginiz olsun. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like, ne kadar çok takipçi, o kadar daha değerli bir videolar ve daha değerli takipçilerime hediyeler olacak. Yine konuşmayı unuttuk. Neyse hadi. Ben kaçtım gençler. Bay bay. Bu güzel haberi sizler de herkese yayın. Hadi bakalım.